Yani yerden biliyor.
Hafize ne için gelmiş bu ya?
Çok acıkmış. Bunun bebekleri var.
Badem.
Evet ya, ben de aslında bilseydim haşlardım ama.
Buraya gelmiş bizden mama mı istiyor?
Mama istiyor, hav havladı ya, böyle geldi.
Ya Kenan Beyler yok Eskişehir'de. Doğru, haklısın.
Aslında Gülnur Hanım ona bayağı bir yemek bırakıyor ama belki de bitirmiştir. Başka köpekler de yemiş olabilir.
Yok, o içeri başka köpek giremez de.
Ama içeri belki de içeride değildir.
Ha, içeride değil. Doğru. Dışarıda yavruları da dışarıda.
Ağaca baksana nasıl çiçek açmış.
Evet. Güzel bir gün.
Şunların falan hep üstünden aldım ben o asmaları. Bak ne güzel çiçek.
Evet, hepsi patladı.
Budadım onları.
Badem kaç tane yavrum var?
Badem kuzum benim ya.
Hoppa.
Bilseydim pişirir ekmeğe döker yerdim ama orada da öbür köpek bekliyor. O da yedirmezdi ona.
O da kınalı. Abo. Dün Eskişehir'den getirdiğimiz paylar.
Oy. Ama gelip isteyişi var ya çok.
Keşke o anda da çekim yapabilseydim.
Vallahi nasıl istedi ya. Yavruları aç demek ki.
7 tane yavrusu var. Birini biz alacağız inşallah.
Hop, aferin, aferin kuzuma.
Evet.
Ben de diyorum ki Badem havlama diyorum, otur diyorum ya.
Ha. Niye gelsin ki buraya kadar?
Kuzum diyorum ki niye? Ben Barış'ı havladı zannettim.
Ha, Barış içeride.
Barış da yok.
Bak leylekler gelmiş gene. Tarladalar. Ziyaret ettiler.
Baksana alıp alıp bir şeyleri yutuyorlar. Ne ki onlar?
Solucan işte onlar. Şey yapıldı ya onlar. Nedir o?
Sürür. Ama orası zaten sürüktü.
Evet doğru. Belki yeni yeni çıkıyordur bazı böcekler. Badem doydun mu? Yok, bekliyor hala.
Hepsini vereceğim sana Badem bunları.
Bademe süt olsun bunlar.
Oy kuzum benim. Ne zaman gel?
Ya Hafize nasıl geldi istedi ya karşı.
Ya nasıl geldi istedi yani var ya. Öbür tarafa gelmiyor çünkü öbür tarafta diğerleri yatıyor. Sobayı yaksaydım ben bunu koyacaktım da bugün sobayı yakmadım.
Yarın sabah öyle yapalım.
Yarın sabah çok pay getirdim ya, yaparız yani.
Ya işte kimin rızkı nereden ne geliyor?
Ya gerçekten.
Allah gönderiyor.
Kuzum ya, kıyamam var ya.
7 tane yavrusu var.
Geldi istedi. Çok akıllı bir köpek bu ya, çok. Çok akıllı.
Badem ne oldu Badem? Badem anne.
Anne Badem. Biz de alınca Manço koyalım adını. Barış Manço.
Evet.
Ha, Badem elimi ısıracaksın.
Hoppa. Ya at at yer at.
Bunlar küçük yere düşmesin diye.
Hafize yer at, yer at.
Yok.
Bunun aşısı falan var mı bilmiyoruz.
Var tabii canım, Badem'in her şeyi var.
Yer at ya, o yer bulur o.
Düşürdün mü? Ne yaptı?
Bulur o, bulur.
Tel örgünün dışından geldi. Karşıki konteynerden. Aramızda 150-200 metre var. Belki daha fazla. Evet. Geldi, koştu. Bizden mama istedi. Yavrularına süt yapacak.
Yok annem, bitti ya. Bitti ama Badem sen doydun bence artık.
Badem.
Heh. Doydum, bitti bak. Bitti. Evet. <laughs> Bir de gözleri şaşı gibi biraz, biliyor musun?
Ha.
<laughs> Ay, ilk defa gördüm bu kadar yakından. Ha, orada var mıymış? Badem bir baksana bana. Badem. Badem bir baksana. <laughs>
Bakacak şimdi o. Boş tencereye bakacak. Bak o yere düşürdüklerini arıyor.
Badem bak tencere, gördün mü gözünü?
<laughs>
<laughs>
Badem'in işi bitti.
Badem şurada da var. Bak orada var ama onu koklar bulur şimdi. <clears throat> Neyse git hadi. Git git, seni bu idare eder. Hatta yarın akşama kadar idare eder. Evet annem. Hadi koş. Hadi koş git yavrularına.
Hadi onların süte ihtiyacı var.
Nasıl yumuduk yumuduklardır şimdi kim bilir. Bak orada var, kokluyor kokluyor bulamıyor ama.
Bulur bulur.
Badem bulamadın. Bak bitti badem. Badem bak bitti tencerede. Ha, oraya düşmüş arasına. Bitti bak. Annem. <laughs> Boncuk oğlum benim. Badem oğlum. Ay kızım benim. Ay badem kız. Badem kız çünkü. Çünkü badem kız. Çok güzel de tasma almış annesi ona.
Gülnur Hanım.
Annesi ona çok güzel bir tasma almış.
Şaşı mı bakıyorsun?
Aferin. Aferin oğluma benim. Kızıma benim.
Eline sağlık.
Hadi.
Teşekkür ediyoruz. Bir günaydın diyelim.
Hadi bakalım.
Paldır küldür işe giriştik.
<laughs> Evet, günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Badem oruç tutmuyor.
Aa, Badem bugün Ramazan ama Badem loğusa bu artık.
Tamam, onun yavruları var.
Badem oruç tutamaz amcası.
<laughs>
Yerse tutsun. <laughs> Onun bebekleri var. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizler gayet iyiyiz. İşte bugün bademle başladık. Ben şu sarımsakların yanına biraz sarımsak ekmiştim aralarına. Şuralara bezelye ekmiştim, bakla ekmiştim. Beraber ekmiştik. Şurada da marul ektik. Onları da göster Halil Bey.
Neredekiler? Ha şunlar.
Şurada bak, marullarımızı yeni ektik.
Aa, gidelim oraya. Oraya gidelim.
Onları ekerken gösteremedim çünkü geç vakit ekmiştim.
Renkli marul, normal marul.
Evet. 10 tane renkli marul, 10 tane de beyaz, işte yeşil marul ektim.
Evet.
Açan çiçeklerimizi göstereyim ya, dur. Arkadaşlara senin terliklerin var da dur.
Olsun olsun. O zaman sen göster.
Dur bak arka açan. Şu tencereyi al sen.
Tamam, badem doydu. Tamam, gidiyorum artık.
Badem doydu. Sen gidebilirsin artık.
Tamam, ben işe başlayayım ya. Çapaya başlayacağım biraz.
Şurada küçük küçük şeylerimiz var, fidanlarımız. Bugün gördüm çiçek açmışlar.
Şu açmamış daha. Bu ne bilmiyorum. Bu badem herhalde. Yani çok da iyi bilmiyorum. Mesela şunu da bilmiyorum ne olduğunu ama açtı. Böyle küçücük açtı ya. Allah'ım ya Rabbim, ne güzel bir şey. Şurada var. Bu daha açmadı. Bu armut ama. Bunun armut olduğunu biliyorum çünkü bundan armut yedik. Çok güzel. Şurada bir tane daha vardı, gördüm açtığını. Aa, evet, ileride. İki tane. İki tane açmış var. Çok da rüzgar var bugün. Baksanıza. Çok tatlı ya. Çok güzel açtılar. Bunlar neyi acaba? Kiraz mı acaba? Ama oradaki kirazlar da açmadı. Erik de olabilir belki. Bakın. Ay maşallah maşallah. Bunların düşünsenize meyve yaptığını. Şurada tek bir tane açmış. Tek bir tane açmış. Tabii ki tek bir tane açabilir çünkü küçücük. Şuna bak. Allah'ım yarabbim ya. Bugün şu taraf kaldı. Arkadaşlar çapalayacağız bu tarafı inşallah. Şurada da kuru olan meyveler var mesela şu fidanlar. Şunlar mesela kuru. Bunların artık yeşerme ihtimalleri yok. Çünkü her şey bir iki yaprağını falan gösterdi. Baksanıza hiç mesela şey olmayan bile yani bu muhtemelen şeftali. Bakın pembe pembe açacak. Bunlar falan bile hani bir tomurcuk, bir belirginlik var yani, böyle bir yaprak falan. Ama şeylerde yok. Yani o kurularda hiçbir hayat emaresi yok. Onları o yüzden onların yerlerine ya bağ ekeceğim. Böyle işte kokulu bağ falan, üzüm ya da başka fidanlar ekeceğim. Bugün biraz da şu direkleri düzeltmek istiyorum. Bakın şu bazı direkler yamuk duruyor şöyle şurada. Onları falan düzeltmek istiyorum. Bakın şu direk de yamuk. Düzeltebilirsek. Şurası da işte çapalanacak yer. Komşumuzun çapa makinesinin arkasında böyle düzleyen bir yer var. Ona söyledik. İşte baktım onların çapalarken çok güzel böyle. Yani şey oluyor. Hem çapalıyor hem de arkadan düzlüyor. Öyle olunca şey yaptım. Bizimkini de dedim son anda düzleyiverelim dedim. Şimdi de hatta Fadime de buradaymıştır. Onunla da bir merhabalaşayım yani. Fadime bugün ne günlerden gelmiş? Aslında bugün okula gitmemiş mi ki acaba? Oradan, evet orada görünüyor. Ay canım benim ya. Seviyorum Fadime'yi.
Halil Bey bayağı bir yıkadı arkadaşlar. Şöyle yani bakın çok yani nasıl diyeyim, 2-2,5 saattir çalışıyor neredeyse. Yani bayağı bir yoruldu. Maşallah. Ben diyorum ama bana vermiyor. Yani gerçekten ben bu kadar güzel yapamam herhalde. Çünkü o çok güzel alıştı buna. Artık çok güzel yapabiliyor. Ama daha önceden böyle ipler olarak şey yapmış, koymuş tarlaya, bahçeye. O ipler çok dolaşıyor şeye, çapa motorunun içerisine. Bak taşları falan Halil Bey ayıklıyor. Yani taşlar çok sıkıntı çıkartıyor. Bazı kökler var mesela bilmediğimiz kökler var. Bugün de arkadaşlar öyle bir rüzgar var ki yani böyle uçuracak yani her şeyi sanki. Biraz daha sertleşmiş diyor. Bazı yerler böyle çok sert.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol diyorum.
Sağ ol, görünüyor. Maşallah, hadi yavaş yavaş. Ya rüzgar da çok var. Hafize Hanım da merak saldı çapaya. Hadi tarlanın çoğunu ben bitirdim. Tarla bitti. Son 50 metre kala geldi. Evet, çok yorulmuş, çok güzeldi. Evet. Zor. Diyor, güç istiyor. Evet, dikkat et, dikkat et. Çok güzel, maşallah. Yavaş yavaş, acele etme.
Uçuyor birden ama.
Efendim, yukarı kaldır, yukarı. Aşağı çek biraz.
Köpeğimiz de karşıda. Devamlı buradan ayrılmıyor. Bir tane daha var ama nerede bilmiyorum. Ben geliyorum, ben geliyorum. Tamam. Ben yardım etmeliyim. Evet. Hafize Hanım zaten tüm şiddet ben gitmeliyim. Yardım etmeliyim ona. İşte. Bak. Bu zaten profesyonel değil. Amatör de. Tarla işlerini öğreniyor. Evet, bahçemiz güzelleşiyor. Evet, bağlar budandı, yerler sürüldü, gübreler atılmıştı. Evet, bahçemizin önünde bir yaklaşık 100 metre, 150 metre yer var. Onu da yarın süreriz. Bugün yorulduk. Öğleden sonra dinlenme yapmamız lazım. Bugün bu kadar yeter. Evet, toprak kabardı. Çok güzel. Akşam yürüyüşü hayırlı Ramazanlar.
Evet Halil Bey, nereye gidiyoruz? <laughs>
Evet, bugün sahil boyuna gidiyoruz. Çok yorulduk. Ramazan'ın ilk günü. Hayırlı Ramazanlar olsun arkadaşlar.
Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar.
Bugün ilk günü bitirdik.
Halil Bey, bugün ne yaptınız siz? <laughs>
Bugün son çapa işleri bitti. Şu anda dağ gibi işleri bitirdik. Yarından itibaren <laughs> dinlenme.
Gerçekten panik yapa yapa bitmeyecek, yapamayacak mıyız falan derken yani herkesten önce budamayı yaptık, bordo bulamacını yaptık.
Baksana, komşular yapmadı daha hiç.
Ondan sonra şeyi sürdük, tarlayı sürdük.
Ramazan abi bitirdi ama.
Yani gerçekten ama bugün çok yorulduk. <laughs> Yani ben o kadar susamışım ki Halil Bey'e gittim yanına, o da susamış. Diyorum ki ya unutsa da bir bardak su götürsem ona falan. Sonradan rüya uyumuşum işte, bayağı bir yani yattım yani. Halil Bey de yattı. Rüyamda Halil Bey'i görüyorum, diyorum ki <laughs> bir bardak su götürüyorum, götüreyim diyorum, unutmuştur.
Evet.
Yani bugün bayağı bir şey.
Şimdi
Şu incirimizi de hatta budadık. Ben buna daldırma yöntemiyle bir şey yapmıştım böyle. Şurada bir dalına ama tutmamış. Bu sene başarılı olamadık. Burası Ramazan abilerin, Ayten Hanımların tarlası.
Mehmet sürdü.
Bakar mısınız kayısı nasıl açmış? Geçen yıl bunu görememiştik.
Mehmet geldi sürdü burayı bugün. Oğlu.
Evet, Mehmet kardeşimiz sürdü. Şu ön kamerayı alayım da Halil Bey.
Oo, çok güzel çiçek açtı.
Evet, nasıl güzel açmış değil mi?
Leylekler geliyor mesela. Bak arkada leylek var.
Aa, arkada evet leylek uçuyor şu anda. Görülebiliyor mu bilmiyorum da. Keşke insanlar çıplak gözle görebilseler değil mi buraları? Çok güzel. Şurada bizim kınalı.
Bu da sürmüş, bitirmiş.
Burası da evet Turan Bey de sürmüş bitirmiş. Bak onlar o kadar çok dolanmamışlar diplerini Halil Bey.
Yok yok ya. Zaten
Biz çok <laughs> biz çok özene bezene yani bayağı bir.
ama Mehmet güzel yapmış mesela.
Mehmet gerçekten evet o dolanmış.
Hortumların hepsini yukarı çıkartmışlar. Sürekli.
Evet, sulama sistemlerini topluyorlar bir de yani öyle hemen girip de süremiyorsun. Burası çok şeydi ya, çok güzel olmuş. Burada o kadar güzel biber, patlıcan, ondan sonra şurada böyle şu sırada çalıların olduğu yerlerde kabak vardı. Sakız kabağı. Çok güzeldi. Burası da işte Ayten Hanımların evi. Bu tarla onların şöyle. Evde onların. Evin öbür tarafı da domates falan vardı orada da. Onun öbür tarafında bağ var. O da onların.
Sonra Sakarya.
Burası da Turan Bey'in. Böyle Fadimelerin.
Bak, işte bak böyle, böyle sür.
Ağaçlar ne güzel çiçeklendi. Evet evet bak bu şey hortumları da topladılar.
Ama yok, daha bir sürü sürülecek yer var ama bırakmış.
Ama ancak sürebildi ya o da. Yani nasıl bir sürü işi var. Güzel güzel. Çok güzel ya gerçekten. Böyle ağaçların bugün ama inanılmaz fırtına vardı. Hatta Mihal Gazi'de bayağı bir şey olmuş. Fırtınada seralar falan yıkılmış. Bu ağaç da bakın neyi bilmiyorum ama uyanıyor. Şu narmış yalnız. Şunu budadı bize verdi. Çok güzel nar dedi bu dedi. Şurada da o nardan var yine.
Benim tamir ettiğim su motorunu göster.
Ha, nasıl olmuş?
Ha, iyi akıtmıyor yani. Çok az bir delik var ama elektriğini kestik. Şurada bir küçük delik var. Valla işte bunların hepsi para.
Ha. Oraya da acıcık yapıverirsin varsa.
İşte bak Alman yapıştırıcısı, şurada İran yapıştırıcısı. <laughs> Japon var, Alman var, İran var, Türk yok.
<laughs> Dünya burada yani.
Evet, bu da Çin malı motora Alman, Japon, İran yapıştırıcıları yaptık ya. Donmuş, patlamıştı.
Evet.
Evet.
Burada çok güzel bir ocağımız var.
Ha, ocağımızı da göster sonra.
Çay demliyoruz burada. Böyle tüpümüz de var ama ocağımız da var. Tabii Ayten Hanımların yani.
Tüp pahalı artık Hafiz.
Böyle o ocağımızda, o siyah çaydanlıkta, kara çaydanlıkta çay demliyoruz.
Kurumuş kavak odunlarıyla.
Evet, burada çok güzel asmalar var. Asmaları Ramazan abi budamamış daha. Bu da ceviz ağacı. Böyle.
Ustanın bacası çökük olurmuş.
<laughs> Bak odunları falan buraya yığmış.
Budayamamış.
Şu ocakta çay yapabilmek için bu odunları ayırıyorlar. Burası domates tarlasıydı arkadaşlar. Öbür tarafı da bağ. Yine Ramazan abilerin, Ayten Hanımların bağı.
Ya tonlarca domates çıktı buradan bir yaz boyunca.
Evet.
Temmuz, Ağustos, Eylül.
Şimdi şu kavakların olduğu yerlerde Sakarya Nehri. Arkadaşlar orayı göstermek istiyorum. Halil Bey çok huzurlusun ama değil mi bugün?
Oruçluyuz ya.
Hayır, çapayı bitirdim diye.
Ha, ha.
<laughs>
Evet. Ya
Çapayı bitirmiş olmanın huzuruyla.
yok ya, vallahi oruç tutabilir miyim diye düşünüyordum da bilmiyorum ki.
Allah verir gücünü, kuvvetini, sağlık, sıhhat, oruç. Ben normalde hani açlık falan çok şey yapmadım da zaten hani alışığım ama gerçekten bugün çalışınca susuzluk hissettim yani bayağı bir. Bak burayı da Ramazan abi şey sürmüş Halil Bey.
Tabii millet yaptı.
Aralarını sürmemişler.
Ya ta şöyle işte.
Evet. Ama olsun, otların hani o kadar körelmesi.
Şuradan mı? Sakarya'ya inmek ister misin? Kalsın.
Şuradan mı inelim?
İnmek istersen. Yani burada da ağaç fideler var. Bak damlamalar var. Ya burada
Evet evet, burada da ekilmiş ağaçlar var. Mesela şunlar fidan.
yani
Şunlar fidan böyle. Ama çok otlu tabii. Bunları düzeltir onlar ya. Daha bakarlar. Bakamadılar. Evet, Sakarya Nehri arkadaşlar. Nehir şırıl şırıl. Hava o kadar böyle rüzgarlıydı ki bugün ama nehir böyle şey çok güzel ya. Su işte su. Bayağı da bugün dolu değil mi Halil Bey?
evet.
Yani çok değil ama mesela bakın şuralara kadar çıkıyor nehir. Yani böyle buralara kadar çıkıyor bazen. Ama bugün bayağı bir şey aşağıda. Ama bazen daha da azalıyor. Çok güzel.
Karşıdaki bir arkadaşın evi.
Orada bir tane ev var, evet.
Hiç geçmedik karşıya da.
Hiç geçmedik, evet.
Oraya da bir geçsek kaya.
Bak görüyor musun domuzun izini Halil Bey?
Ha, evet evet.
Bak. Domuzun izi.
Evet, evet aşağıda da.
Bak buradan inmiş, oradan gitmişler.
Karşıdan geliyor onlar, biliyor musun? O dağdan geliyor.
Gerçekten ya, aman.
Evet. Evet.
Evet böyle. Şöyle uzanıyor Sakarya Nehri.
Evet arkadaşlar, bugün epeyce yorulduk ama şimdi iftarımızı yaptıktan sonra çayımızı içiyoruz.
Ha, bu senin çayındı.
Sen benim çayımı niye almıyorsun?
<laughs> Ben senin çayından içtim ki.
Hayır, içme o zaman. Herkes kendi çayını içsin. Evet.
Çünkü ben bitirmişim çayımı.
Şaşkınlıktan.
Melisa çayı içmiştim.
Evet, ben de bir Melisa içtim. Sonra normal Türk çayımıza geçtik.
Evet, bugün de ben epeydir normal çay içmemiştim. Yani Türk çayı ondan içmek istedim. Bir iki bardak içeceğim yani şimdi, çok açık da olsa. Öyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Güzel akşamlarınız olsun. İnşallah güzel bir ay geçiririz hepimiz. İnşallah sağlık ve afiyetle bayrama erişiriz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.